Amerikan Yahudi Ulusal Güvenlik Enstitüsü'nün yeni raporunda skandal ifadelere yer verildi. Türkiye'nin F-35 programına yeniden dahil edilmemesi gerektiği savunulan raporda eğer kabul edilirse de, diye başlayarak şartlar da sıralandı. İşte yazarları arasında Amerika'nın eski Türkiye Büyükelçisi'nin de bulunduğu raporun içeriği. Çarşamba günü yayımlanan yeni bir Amerikan Yahudi Ulusal Güvenlik Enstitüsü raporu, Türkiye'yi potansiyel tehdit oluşturan bölgesel bir güç ve Cumhurbaşkanı Erdoğan'ı Hamas yanlısı olarak tanımlayarak, Ankara'nın F-35 savaş uçağı programına yeniden alınmaması gerektiğini savunuyor. Ancak raporda, Trump yönetiminin bu yönde ilerlemesi halinde uygulanması gereken bir dizi sıkı koşul da belirtiliyor. Türkiye, Rus yapımı S-400 hava savunma sistemini satın aldıktan sonra bu gelişmiş savaş uçağı programından çıkarılmıştı. Yetkililer, bu sistemin F-35'in hassas bileşenlerini tehlikeye atabileceğini söylüyor. Raporda tüm şüphelere rağmen Trump yönetiminin, Türkiye S-400'lerden vazgeçerse yasal zorunluluk gereği F-35 satışını gerçekleştirmeyi içeren bir anlaşma üzerinde çalıştığı ve bundan duyulan rahatsızlık bildiriliyor. Raporun yazarları arasında JINSA CEO'su Michael Makovsky, eski Amerika Birleşik Devletleri Türkiye Büyükelçisi Eric Edelman, Amerikan Progress Merkezi kıdemli araştırmacısı Alan Makovsky, JINSA uzmanı Svante Cornell, JINSA Politika Başkan Yardımcısı Blaise Misztal ve JINSA Politika Analisti Jonah Brody bulunuyor. Raporda şu ifadeler yer alıyor. Amerika Birleşik Devletleri, yükselen ve potansiyel olarak tehdit oluşturan bir bölgesel güç olan Türkiye'nin bu gelişmiş savaş uçağına sahip olmasının ne kadar güvenli olacağını dikkatle değerlendirmelidir. Biz, güvenli olmadığı görüşündeyiz. Türkiye'nin politikaları ile Amerika Birleşik Devletleri çıkarları defalarca ters düşmüştür. Ankara, yalnızca Amerika'nın müttefiklerine karşı değil, zaman zaman Amerika Birleşik Devletleri askerlerine karşı da güç kullanma tehdidinde bulunmuştur. Rapor, Türkiye'nin programa geri alınmaması gerektiğini savunurken, Ankara'nın uzun yıllara yayılan ve Amerika Birleşik Devletleri çıkarlarıyla çelişen politikalarına dikkat çekiyor.
Türkiye'ye F-35 sağlanmasının ülkenin saldırgan tutumunu artıracağı ve F-35'in önemli bileşenlerinin çalınabileceği uyarısında bulunuluyor. Ancak yönetimin bu konuda olumlu eğilimde göründüğü not edilerek, Türkiye'ye F-35 verilmesi halinde uygulanması gereken şartlar sıralanıyor. Rus yapımı S-400 sisteminin kaldırılması, İsrail ile ilişkilerin normalleştirilmesi, Hamas'a verilen her türlü desteğin sona erdirilmesi, Hamas'ın Türkiye'de para toplamasının engellenmesi, Suriye konusunda İsrail ile bir çatışmasızlık mekanizmasına girilmesi, Yunanistan ve Kıbrıs topraklarına saygı gösterilmesi. Eğer Türkiye bu şartları kabul edemezse, bu gelişmiş Amerikan silahına erişim hakkı da olmamalıdır ifadelerinin yer aldığı rapor, ayrıca Türkiye programa yeniden alınsın ya da alınmasın, rapor Amerika Birleşik Devletleri Kongresi'ne çağrıda bulunarak, Türkiye'ye yapılacak herhangi bir Amerika Birleşik Devletleri askeri satışının İsrail'in niteliksel askeri üstünlüğünü tehlikeye atmaması gerektiğini belirten bir yasa çıkarılmasını öneriyor deniliyor ve bu tür bir yasal zorunluluğun, halihazırda Orta Doğu'daki diğer ortaklar için geçerli olduğu iddiasında bulunuluyor.